Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde P K K K C K terör örgütüne yönelik yapılan operasyonda iki Y D G H üyesi yakalanırken el yapımı patlayıcı ve çok sayıda mühimmat ele geçirildi. Gaziantep Valiliğinden yapılan açıklamada Şahinbey ilçemizde P K K K C K terör örgütünü övücü nitelikte pankartla piknik tüpü üzerine hazırlanmış el yapımı patlayıcı olduğu tespit edilmesi üzerine söz konusu düzenek güvenlik güçlerimiz tarafından etkisiz hale getirilmiştir. Olayla bağlantılı olarak yapılan çalışmalarda molotof kokteyli yapımında kullanılan otuz iki adet boş cam şişe ve üç adet benzin depolamada kullanılan plastik şişe elde edilmiştir. Bahse konu olaylarla ilgili yapılan çalışmalarda P K K K C K terör örgütü gençlik yapılanması Y D G H Yurtsever Devrimci Gençlik Hareketi içerisinde faaliyet gösteren bir suça sürüklenen çocuk olmak üzere toplam iki şüpheli yakalanarak adli tahkikata başlanmıştır denildi.
Beyler bekleme yapmıyoruz. İlerliyoruz. Hadi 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 hadi. Beyler devam ediyoruz. Geç bekleme. Ya kaç defa söyleyeceğim?
Macit baba ama sen çok. Öndeki koltuğu. Gel bu tarafa.
Kamil abi. Kamil abi.